Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Ark Survival Evolved Lost Island devam ediyoruz. Bugün Raptor eğitesim var. Raptor eğiteceğiz bugün. Parasolümüzü alalım. Video dışında sadece metal balta, kazma, arbalet yaptım. Bayıltıcı okumuz var. Şuradan ormanın içine doğru gidelim, bence buluruz. Level verelim kendimize. Hayvana da verelim. Şöyle. Şuralara doğru gidelim. İnşallah bulabiliriz. Bayağı ormanın içine doğru gidiyoruz ya. Su içelim. Bu map de güzele benziyor vallahi. Bolalarımız da hazır. Her şeyimiz hazır. Şöyle rap şey parasolün özellikleriyle de bakalım. Bir anda T-Rex falan çıkmasın önümüze. Lost Island'deyiz, belli olmaz. Saat dokuzmuş. Bir sabah olmasını beklesek. Güzel.
Şurada bir şeyler var ama bakalım neymiş o. Ha, stego. Aha. Dilolar var. Evet. Evet, raptor bulduk. Güzel. Çok korktum. Böceklerden korktum. Şu böcekler de ne kadar güçlüymüş be. Ya. Ölün artık. Heh. Güzel. Arkadaşlar sabah olmasını beklesek. Korktum. Bence sabah olmasını bekleyelim ya. Ben kaydı durduruyorum burada. <clears throat> Sabah olsun geliyorum. Arkadaşlar <clears throat> sabah oldu gibi saat dört buçuk. Raptorlarımız neredeydi? Oturalım. Neredeydi o raptorlar ya? Şu arkada mıydı acaba? Bakalım. Evet. Başka raptor var mı yakınlarda? Yok. yüz otuz level. Arkadaşlar. Ha, tekte buldum lan. Bu çok iyi oldu. Arkadaşlar bak, kod menüsünde gösteriyorum. Hile yapmıyorum. Tekte yüz beş level, yüz otuz level raptor. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar hiçbir şey yok. Çok güzel.
Çok güzel. Mis gibi. Şimdi sana lezzetli et bulalım. Bir yandan da şuradan açayım da kaybolmasın. Stegolardan bir tanesini öldüreyim ya. Levellerine bakayım hangisi düşük levelse. elli level. Diğer stego nerede? Ya bu stegoların tutuyor ya böyle, ondan korkuyorum. O yüzden, yoksa bunu öldürürüm normalde. Neyse öldüreceğiz. Ya, tutturabilsem bir de. <laughs> Güzel. Hop. Güzel. Allah. Bir de vurabilsem çok güzel olacaktı. Kafadan kafadan vuralım, daha fazla vuruyor. O ok bit bitmez değil mi ya? Kaç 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 kaç. Güzel. <laughs> Tabii tüm okları kaçırdığım için.
Suda olduğum için vuramıyor galiba diyecektim. Artık ölmelisin bence ya. Evet, güzel. Lan. Ha. Korktum bir an. Oh, güzel. Hız verelim. Kendime ağırlık. Güzel. Arkadaşlar şarkıyı açmayı unutmuşum ben yine. Arka plan müziğini unutup duruyorum ya. Raptor'umuza lezzetli etlerini verelim. Şimdilik ismini Eko koyuyorum. İsteyenler, yani başka bir isim isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Lif ve odun istiyor. Toplarız hemen. Lif lazım birazcık daha. Artık olmuştur. Evet, artık raptorumuz var. Parasol takip et. <laughs> Güzel. Bu arada Eko Jurassic World'den geliyor. Bilmeyenler varsa. Kod menüyü yine göstereyim arkadaşlar. Hiçbir şey yazmadım. Çok güzel. Artık bir raptorumuz var. Hem de level çok güzel. Ya da bence ben şeye bineyim.
O takip etsin. Ama arada bir sertlik atıp şey, başka raptor varsa alalım. Çünkü bunları sürüyorken güçlü bildiğiniz gibi. Saldırtalım bakalım nasıl vuruyor. Bu hasar gayet güzel.
YouTube Premium'da reklamsız video izle ve YouTube Müzik uygulamasında reklamsız dinle. Doğru duydun. Bir abonelik, iki uygulama.
Güzel.
Otomatik indirmeleri ayarla ve çevrim dışı, arka planda ve hareket halindeyken izle. Bir ay ücretsiz kullan.
Big dreams start small.
Buralarda çok etçil canlı da yok.
At GoDaddy, we help you take that first step and every step after. From getting your domain to creating your website, email, and online security, we've got you covered.
Ha, kuşları gösteriyormuş.
You don't need to be a tech expert. You just need a starting point. GoDaddy gives you the tools, the expert support, and the push to make it real.
Hadi bakayım. Tuttu mu? Oo.
Your brand starts here with GoDaddy.
O ne? Hayır. otuz narko meyvesini çaldı ya. Oo. Bir tane vurdum. Güzel. Taş ok yapalım birazcık. Şu mızrağa da artık ihtiyacım yoktur. Onu da tutturamadım ya. Güzel. Arkadaşlar yetmiş beş F P S alıyorum. Hop. Arkadaşlar şimdilik eve çok bir şey yapmayacağım.
O Dimorphodon. Çiğ lezzetlet var içinde. Eğitebiliriz. Böyle yanımda bir yoldaş olsun. Değil mi? yüz kırk beş level de bir tık fazlaymış ama ya. Tamam, bayıldı, güzel. Eko. Sana bir iki bin can yapalım. Bu arkadaş da eğitilsin. Şu Eko'yu kaldıralım. Arbaleti de bir onaralım. Güzel. Narko toplayalım birazcık. Güzel. <clears throat> Dimorphodon eğitilmiş. Şuradan kaldıralım. Sonra da omuzumu alayım. Narkoları koyalım. Biraz yemek yedirelim. Sapana ihtiyacım yok. Şöyle üç kilo. <clears throat> üç kilo atalım. Şunlara tarafsız ıslığı verelim de. Ben yokken biri falan saldırırsa. Tamam, kayıt da güzel. Aa, tek parasor. Yani petrol kaynağı.
Staminamız da olsun biraz. Oh güzel. on dört tane hurda metal verdi. Onları da eğitip normal metal gibi kullanabiliyoruz. Şöyle baya bir yardıralım ya. Pteranın levellerine bakalım. elli beş. Aa, ekuş. Çok güzel. Ekuş olduğunu bilmiyordum ama havuç yok ki. O Dimorphodon da vuruyor. seksen beş seksen beş vuruyor lan. yirmi beş level. Hemen öldürelim. Güzel. E kuş varmış. Güzel oldu. Ama şimdilik havucumuz yok. Level'in kaç? Oo. Hemen takalım bayıltıcı okumuzu. Bulmuşuz arkadaşlar, yüksek level kaçırmayalım. Güzel bayıldı. Bu yavaş yavaş eğitilsin. Ben gideceğim. Açayım şöyle de buradan unutmayayım sonra. Artık pitaralara bakmama gerek yok. E kuş var bu arada. Bakalım. Şuradan. Hı. Oo. Dimorphodon da saldırsın. Arkadaşlar ben normalde hep mobilden oynuyordum. O yüzden böyle bilgisayarı çok bilmiyordum ama bilgisayar baya bir zor galiba. Güzel level atlamış. iki bin can yaptık.
Canının yarısından fazlasını dolduralım ki böyle değişik değişik şeyler çıkmasın. Raptor var. Leveline bakalım. Erkek raptor lazım. Level galiba düşük. Evet. O oradan birazcık daha raptor geliyor. Bu ölürse artık. Evet, güzel. Şunları atalım. Çiğ lezzetleri atmasam iyi olacaktı. O raptorlara bakayım. Nerede onlar? Zaten bana doğru koş. Aha. Hayvana birazcık yemek yedireyim. Güzel. Levellerine bakalım. Bolayı öyle kullanıyor. Beni bir takip eder misiniz? Güzel. Çok vurduğuna göre ne oluyor? Bir dakika. Ne oldu? Hı, tamam anladım. Kendi hayvanımı bolaladım yanlışlıkla. Evet. Yapabileceğim bir şey yok. Bir çık gir yapalım bakalım. Belki hayvanı bırakırlar falan. Daha ilk şeyden gitmeseydi iyi olacaktı ya. <laughs> Aldığım gibi gitti Raptor.
YouTube Music Premium'da seveceğin daha çok şey var. Reklamsız şarkılar dinle, yeni podcastleri dilediğin zaman dilediğin yerde keşfet. Bir ay ücretsiz kullan.
Benim Raptor nerede? Öldü, göstermiyor. Çok güzel. Şuradan bir kaçalım. Deri var mı içimde? Yok. Bir bolayla yetineceğim o zaman şimdilik.
Güzel. Çok güzel. Diğer Raptor'u oyundan çık gir yapmak acaba Raptor'u kurtardı mı? Bunu çok merak ediyorum. Çünkü kabile chatinde öldü yazmıyor hayvan. J spamlıyor. Bir daha bakalım. Raptor yok falan mı oldu? Ne oldu acaba? Ah be. Raptor'u kaybettik. Neyse. Eşya çantası da yok ki yerde. Neyse. Susuz kaldık bir de ya. Ah meyve. Susuzluğu biraz da olsa gideriyor. Ya ben nasıl kendi hayvanımı boğaladım ya. Neyse bu evcilleşsin, geliyorum.